Merhaba arkadaşlar, metin2 tr Bagjanamu'nun yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Az önce Efsun etkinliği vardı, yeni bitti. Ben de oradan bir 36 tane kastım sanırım. 36 tane Efsun nesnemiz var. Şöyle hemen pençemizi yine depodan alıyorum. Yine pençeye bir deneme yapacağız. Pençeyi hemen indirelim. En son 28 ort gelmişti zaten. Şöyle bir tane atalım. Yer açılsın. 4 ortalama geldi. Şöyle hemen alıyoruz. 20 ortalama, 3 delici. 13 ortalama geldi. 24 ortalama geldi. 5 ortalama. 6 ortalama. 3 ortalama. Hadi şöyle güzel bir ortalama ver. Kullanacağımız bir şey olsun dedim. 32 ortalama verdi. 32 ortalama kötü. Değiştireceğim o yüzden. Bize daha iyisi lazım. 14 ortalama. 1 ortalama geldi. 3 ortalama. 25 ortalama. 3 delici. Hadi şöyle bir 40'ı görelim. 23. 3 geldi bu sefer de. Yine şuradan bir tane atalım. Yer açılsın. 1 ortalama geldi. 4 ortalama. 28 ortalama, 5 delici. İşte şu 40 falan olsa çok güzel olacak. 31 ortalama, 5 kritik geldi. Hep böyle güzel gelecekmiş gibi ama bir türlü gelmedi. 2 ortalama, 24 ortalama, 4 ortalama geldi. 2 ortalama tekrar. 10 ortalama, 12 ortalama. Sonlarına da geldik. Gelmeyecek herhalde. 7 beceri geldi. 6 ortalama geldi. 9 beceri, 5 yarı. 5 beceri geldi. 20 ortalama geldi. 18 ortalama. Bu da son Efsun. 5 beceri, 3 yarı geldi. Bakalım başka var mı? Başka da yok. Aslında güzel gelecek gibiydi de gelmedi. Balıkçılık etkinliği başladı şimdi. Hemen ona katılacağım. Artık etkinlik sonunda gösteririm kaç açım yaptığımızı. Bir sonraki günden merhaba arkadaşlar. Geldik Kızıl Orman'a, eldiven düşürmeye çalışıyorum. Şu an bu da zaten ilk kestiğim metin ve bize de sadece bir tane lazım. Bir tane olsa olur. Altın balık sandıklarını da kastık da açımını saymadım tabii ben. Şu an envanterimizde gördüğünüz gibi bu kadar var. Deponun da neredeyse hepsi dolu, bir 4-5 tane boşluk kalmıştır. Tahminimce bir 100 açımın üstündeyizdir ama çok da fazla kasamadık. Ve gördüğünüz gibi Sura'ya da bir tane kahramanlık madalyası çıkardım ben gece. 11 saat kaldı. Ay ışığına yani bununla katılabiliyoruz. Evet, metinimizin de son canlarına geldik. Hadi bakalım. Kesildi. Eldivenimiz var mı? Bakıyorum hızlıca. İnşallah vardır. Tek tek kurtulmuş oluruz. Pelerin var. Pelerini alacağız. Eldiven göremedim ama sanırım çıkmamış eldiven. Kötü oldu. Yine tabi ileride bir metin varsa bakarız. Bu metini de zar zor kesiyoruz. Şöyle son canlarında kaçtım. Kesebiliriz herhalde bu candan sonra. Eldivenimizi alırız inşallah, kurtuluruz hemen. Şöyle kestik. Hadi bakalım.
Unutkanlık kitabı, su perisi kılıcı falan neredeyse hiçbir şey atmamış. Çok az item atmış. Bir metin daha buldum ama bu metinin son canında karakter atacağım. Tekrar gireceğim. Öyle keseceğim. Bir de öyle deneyelim bakalım. Şöyle metinin son canına da geldik. Hemen bir karakter atalım. Karakterimizi de attık, hemen vurmaya devam ediyoruz. Son canında yine geleyim. Evet hadi bakalım, bu sefer atacak o zaman. Kestik. Yine aslında çok bir değişiklik olmadı. Drop'ta da attı, güzel. Eldivenimizi aldık. Zaten bize bir tane lazımdı. Artık gidebiliriz. Ayşe etkinliğinin de sonuna geldik arkadaşlar. 425 eşya düşürme şansıyla şu an 2468 tane kasabildik. 68 tanesini zaten açarım. Kalanları da artık piyasasına göre bakacağız. Ya kurarım ya da belki bekletebiliriz. Üstümde de bir tane deniz kızı anahtarı varmış. Sandıklarda düşmüştü zaten ay ışığı kasarken. Bir tanesini açtım ve karbon fiber çıktı. Oradan da bir 90M geldi diyebiliriz. Bir tane antikaya elmas deneme hakkımız var. Bunu da hemen bir basalım bakalım. Geçerse 2 won, güzel geçti. Tekrardan bir elmas ve bir de yakut deneme hakkımız var. Şimdi yakut'u önce deniyorum. Yakut geçti, çok güzel. Elması deneyemiyormuşuz. Elması denemiştik zaten, doğru, bir tane antika almıştık. O zaman bu böyle kaldı. Biraz hükümdar farmı yaptım ve elimde olan mor iksir, yeşil iksirler bu kadar. Kendi iksirlerimi 200'lü yaptım. Ekstra işte elimizde olanlar bunlar ve çiçeklerimiz var. Bunların hepsini bir pazara atarız. Pazarımızda da şu an 8 won 337 M var. Bunu da üstümüze alalım. Elimde bir tane artı 8 cennet bilezik var. 7 taneden bir tane artı 8'e geçirebildim. Şöyle deniyoruz. İnşallah 9 olur. Bastım gitti ve yandı maalesef. Bu sefer de artı 8 cennet kolye yaptım. 2 tane artı 7 vardı. Bir tanesi artı 8 oldu. Hadi bakalım. Bilezikten alamadık. Bundan alalım. Şöyle basıyorum. Basamadım. Bir daha basıyorum. Bu da yandı maalesef. Bunu da yaktık. Az önce kötü ruh etkinliği vardı ve bu da bitti. 13 tane kurt nefesi BK var. 30 tane de kötü ruh kasabildim. Hemen bir okuyalım bakalım. Bunları hızlı hızlı okuyacağım bu arada. Şöyle seri seri okuyorum. M5 oldu bu arada. M4'tü. Son BK'ya bakıyoruz hemen. 3 yetenek kitabı kalmış. 3 BK sonra M6 olacak yani. Pazarımızda da şöyle 9 won bite 131 M para olmuş. Altın balık sandıklarımız yine biraz çekilmiş de çok fazla çekilmemiş. Bu parayı da bir üstümüze alalım. 9 tane daha bulabildim. Bunlardan başka yok şu an BK. Hepsini bir okuyalım yine hızlı hızlı. Bakalım M6'ya getirebileceğiz mi acaba? Deniyorum. M6 oldu, güzel. Son beceri kitabı yanmış. Tam M6 olmuş yani. Güzel. Bir tane antikaya yeşim deneme hakkımız var. Hadi bakalım, bastım ve geçti, güzel.
Arkadaşlar bugün Kehribar'la Bagcan'ım birleşti. Gördüğünüz gibi oyuncular kırmızı bayrakta çoğaldı. Şu an mavi bayrağı tam bilmiyoruz ama burası güzel oldu baya. Şöyle pazarımızda da para vardı. Onu beraber alalım dedim. 1 won 438 M var. Bunu bir üstüme aldım. Şu an 35 won 614 M, yani 40 wonumuz var diyebiliriz. Şu an ruh parşömeni etkinliği var arkadaşlar. 3 tane düşürebildim. 37 dakikası geçmiş. Tabii ben bir 20 dakikalık bir ara vermişimdir. İlk başta ilk 10 dakikası gibi bir sürede katıldım. Şimdi ben etkinliğimize devam edeceğim. Büyük ihtimal etkinlik bitişinde gelirim, gösteririm kaç tane yaptığımızı. Arkadaşımızın artı 8 Zodiac kılıcı vardı. Bunu demirciyle artı 9'a deneyeceğiz. Bakalım inşallah geçer. Şöyle biraz totem yapalım. Şimdi basabiliriz. Bastım. Maalesef yandı. Ruh parşömeni etkinliğimiz de bitti. Toplam 27 adet kasabilmişiz. Bizim ruhumuzun da zaten 4 günü var. Bu bittikten sonra yine basarız. Bu arada 28'miş. Burada bir tane daha varmış. Bunu da ekledim. Silah fişimizin de süresi bitiyordu. 10 saat kaldı. Buradan bir tane silah fişi çekeceğim. 30 günlük olandan. 6 won 40 eme bunu alıyorum. Bir tane de kostüm bonus haklarımı çekeceğiz. Neredeyse 10 won'a yakın bir paramızı götürecek bunlar. Şöyle 2 won 75 eme de bunu alıyorum. Daha ucuzu yok. Bunu da aldık. Hemen gidelim yansıtırız. Bonuslarımızı da şöyle aktarıyoruz. 29 gün 23 saat yaptık. Hayırlı olsun. Arkadaşımızın da 40 tane ejderha bekçisi sandığı varmış. Bunu da bizim açmamızı istedi. Açacağız bakalım. Onu kar mı ettireceğiz? İnşallah kar ettiririz. Hedefimiz o. Şöyle bilgiyi açmayalım hatta biz. Ne yapalım? Sermayeyi kapatalım. Şöyle bir açmaya başlayalım. Yerimiz doldukça yere atarım ben zaten. Onda bir sıkıntı olmaz. Şöyle bir arkaya bakalım. Tamam, arkada yine birkaç tane açımlık yer var galiba. Şöyle açıyoruz. Öncelikle şimdi envanter doldu. Bir bakalım arkaya. Arkada ejderha alevi yok. Ejderha alevi çıkıyor diye biliyorum ben bunlardan. Şu an ejderha alevi almamışız. Şurayı bir temizleyelim. Şimdi sandıkları açmaya devam ediyoruz. Hadi şöyle bir alev görelim. Şu an burada göremedik. Açmaya devam ediyorum. Yang'a bakmıyorum bu arada ben. Yang gözüküyor ama bakmıyorum şu an. Hadi inşallah yerimiz yeter. Son bir tane ve yerimiz yetti. Arkaya bakıyoruz. Oo, çok güzel. 3 tane alev. 3 tane alev çok güzel. Yang'ı bilmiyoruz ama Yang'a bir bakmak lazım.
Yangımıza da bakıyoruz ne kadar yang çıkmış. Şöyle tıkladım. 660M. Yani şu an alevler ne kadar ediyor hiç bilmiyorum ama büyük ihtimal parasını çıkarmıştır diye düşünüyorum. Arkadaşımıza da şöyle 39 ortalamalı yayımızı 10 won artı 400 tane de ay ışığına satıyoruz. Ay ışıklarına yine 2.5'tan falan koyarız pazara. Benim premium dükkanım bitmiş. Şöyle birkaç tane premium dükkan açalım. Bakalım ne çıkacak. Bir tane 12 saatlik çıktı. Şöyle bir gün üstü versin sürekli. 2 günlük verdi. Tamam, bu olur. Hadi bakalım 40 saatlik. Bu da iyi. Bir daha açalım. 12 saatlik. Bu kötü. Yine açalım 60 saatlik. Bu da güzel. 2,5 gün falan oluyor herhalde. 12 saatlik çıktı yine. 40 saatlik. Hadi şöyle güzel bir gün versen. Son açışımız. 6 saatlik verdi. Sonuncuyu baya kötü verdi. 15 hepimiz kalmış. Çıkanların hepsini kullandım. 9 gün 13 saatlik oldu. Şimdilik bizi idare eder. Şöyle bir 10 tane Hidra sandığı çekeceğim arkadaşlar. 34.250'ymiş. Bir 10 tane toplayayım geleyim. Hadi bakalım hepsini topladım. Şimdi açmaya geldi. Şöyle bilgiyi de açıyoruz. Başlayalım bakalım açmaya. Zihin taşı destesi çıktı. Protein lokması. Çok da saymaya gerek yok aslında. İyi bir şey çıkarsa onu söyleriz. Bir metal verirse bu arada çok güzel olur. Geçit bileti verdi. Bu ticareti var mıydı acaba? Onu tam bilmiyorum. Hala güzel bir şey göremedik. Hala güzel bir şey göremedik. Ve sandıklarımız bitiyor. Yine göremedik. Sonuncuyu da açtım. Gerçekten de hiçbir şey göremedik herhalde. Bunda ticareti yoktur büyük ihtimal. Hadi bunlar da son olsun dedim. Son bunları da aldık. Şu an toplam buraya bunlarla birlikte 6 won 80 M o civarda bir para gitmiş olması lazım. Açıyoruz bakalım Nesi yumurtası. Şu an bilmiyorum Nesi yumurtası para ediyor mu? General çıktı. Generali ben keserim. Ama yine bir getirisi olmaz. Kral kaplanı beyaz. Belki para ediyordur yine. 5M 10M artık. Süs taşı 200 tane çıktı. Güçlü buz cadısı. Bize drop atmıyor. Yine süs taşı çıktı. Madem bu kadar süs taşı veriyor, bir tane de Hidra'nın yüzüğü verse aslında güzel olabilir yine. Yok. Hiçbir şey vermedi gerçekten. İki general, bir nesi yumurtası var. Bir kral kaplan, hatta iki kral kaplanmış. O kadar. Az önce 12 sattım arkadaşlar ve o da parlak oldu. Efsun'a bakmadım tabi. Beraber bakalım dedim.
Şöyle bakıyoruz Efsun'una. Hop. Efsun'u gelmemiş ama yine buradan karımız vardır. 12'si de 21 won, hatta 21,5 won'a pazara attım. Atımızı da şöyle 23 seviyeye yükselteceğim. At seviyesini arttır dedim. Burada bizden 50 gaya istiyor. Bir M'de para istiyor. 23 level. Seviyesini arttır diyoruz. 50 tane de at yemi istiyor tabi. At yemini de yine 2-3 gündür falan biriktirdim. Şöyle veriyorum. Atımız da 23 level oldu. Elimde 8 tane Efsun var. Bunları hemen Zodiac pençemize tekrardan bir deneyelim bakalım bir şey gelecek mi? İlk Efsun'dan 9 beceri getirdik. 5 beceri, 14 ortalama geldi. 19 ortalama geldi. 4 ortalama geldi. 12 ortalama. Son 2 Efsun 32 ortalama, 10 ölümsüz geldi. Herhalde bu da para etmez ya. Son Efsun'umuzu da kullanıyoruz şöyle. Attım gitti. Bakıyorum 21 ortalama geldi. Böyle kaldı yine. Elimize geçerse atarız. Pazarımızda da bir 594 emlik satış olmuş. Bunu da alıyorum. Şu an pazarımızda 12 won 49,5 M var. Hemen bu parayı da üstüme alıyorum. Güncel paramız 50 won falan diyebiliriz. 51 won hatta. Az önce de Battle Royale'de 2 kere birinci olduk arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta. Sıralama listesi diyorum. 4. sıradayız. 2 kere birinci olduk. 3'e girmemiz için aslında 3 yapsak yeter. Bu arkadaş bizden önce 2 olmuş. Hatta 3 yaparsak 2. sırada oluyoruz ama 3. sıraya girmemiz bizim için yeterlidir. Ona da bir sonraki gün bakacağım artık. Ödüllerimizi de posta kutusuna vermesi lazımdı. Ama 2 kazanmadı da hiçbirinde vermedi bize ödülleri. Bilmiyorum, belki sonra verir. Bakacağız artık ona da. Bir sonraki videolarda yine gösteririm. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.